Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, 15-21 Haziran haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili ikizler, Güneş hafta sonuna kadar burcunuzda ilerlemesini sürdürüyor. Bu hafta doğan tüm ikizler burçlarımızın doğum gününü kutluyorum. Sağlıklı, mutlu, başarılı bir yıl dilerim size. Evet, Venüs burcunuzda ve retro bu haftada sürecek retro ve bu hafta gezegeniniz Merkür ayın 18'inde Yengeç burcunda retro harekete başlıyor. Evet, her şey retro. Gerçekten Haziran ayı birçok gezegenin, kişisel ve toplumsal gezegenlerin geri harekette olduğu bir ay. Ve bu da bizi tabii biraz daha hani günlük hayatımızı yavaşlatıyor. Biraz dışsal olaylar yerine daha çok hani içsel sorgulamalar içerisinde olduğumuz, sanki böyle hareket etmekte zorlandığımız, ilerlemekte zorlandığımız bir süreçteyiz. Gezegeniniz Merkür'ün de geri harekete geçmesi bu anlamda sizi tabii ki çok güçlü bir şekilde etkileyecek. Ve ikinci evinizde olacak, Yengeç burcunda olacak retro. Yengeç'teki bir Merkür olaylara daha duygusal yaklaşır. Yani kişisel güvenliğini önemser, ailevi konuları önemser, kararlarında objektif olmakta zorlanır. Siz de bu süreçte özellikle 12 Temmuz'a kadar devam edecek bu retro. Kararlarınızı biraz daha fazla sorgulamalısınız. Aslında mümkünse çok da önemli kararlar vermemek bu dönemde daha doğru olabilir. Para durumunuza dikkat edin. Venüs retrosu devam ediyor. Bir de Merkür retrosu başlayacak. Parasal konularda gecikmeler, biraz tıkanmalar, ticari konularda bazı sorunlar olabilir. Her türlü iletişime dikkat edin. Önemli sözler vermeyin, imzalar atmamaya çalışın bu süreç içerisinde. Ama geçmişten gelen konularla ilgilenebiliriz. Yarım kalan işlerimizi tamamlayabiliriz. Çözüm bekleyen konularımızı şimdi ele alabiliriz veya biraz daha belki şöyle bir içe dönmek, tefekkür etmek, biraz daha manevi konulara yönelmek için gökyüzü bize bir fırsat da sunabilir. Önemli işlerle ilgilenmeden aslında biraz tatil yapmak, dinlenmek de bu dönemde yine mümkün. Her türlü ilişki dinamiğinizde daha dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü Merkür Yengeç'te hassastır, kırılgandır. Sizi zorlayabilir, biraz endişeler, kaygılar olabilir. Ve bu da hani iletişimlerde, ilişkilerde gereksiz sorunlara, alınganlıklara, kırılganlıklara yol açabilir. Ve 21 Haziran'dan itibaren Güneş artık burcunuzdan ayrılacak. Yengeç burcuna geçecek. Ve yaz gün dönümü. Yaz gün dönümü yeni ayla geliyor ve bu yeni ay bir güneş tutulması olacak. 21 Haziran'da Yengeç burcunun 0 derecesinde güneş tutulması toplumsal anlamda da çok önemli bir etkisi olacak tabii ki ve önümüzdeki en az 6 ayı, Aralık ayına kadar güçlü bir şekilde etkileyecek, belirleyecek. Ve bu tutulmada güçlü bir yeni başlangıç enerjisi var. Ve ikinci evinizde olacak sevgili ikizler. Parasal değerlerinizle ilgili, yani maddi durumunuzla ilgili. Bu bir iş imkanı olabilir. İş ortamınızda değişimler olabilir. Yeni para kazanma imkanları olabilir. Mal varlıklarınız, size ait olan değerler, bunlarla ilgili belki önemli bazı dönüşümler içerisindesiniz. Kendi yeteneklerinizi değerlendirebileceğiniz bazı para kazanma yollarını da bulabilirsiniz bu tutulmanın enerjisiyle beraber ve bunlar önümüzdeki 6 ayın önemli konularından olacak. Tabii ki toplumsal alanda önemli durumlar var. Ülkemizi etkileyebilecek konular aktifleşecek. Bununla da ilgili önemli bir video hazırladım sizler için. Astrofoni Demet Baltacı YouTube kanalındaki güneş tutulması videomuzu izleyebilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu bir hafta dilerim. Hoşça kalın.